Şimdi bu kısmı gördükten sonra arkadaşlar, daha önce test kısmına yazdığım şey, yani cevap alamadığım şeyi aynen buraya yazıyorum. Post a tweet on my Twitter account diyeceğim. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Diyor ki neyle ilgili bir tweet atmak istediğinden bahset. MCP hakkında bir tweet paylaştın dedim. Şimdi paylaşmaya çalışacak. Şöyle bir izin istiyor arkadaşlar bunu kullanabilmek için. Allow for this chat diyebilirsiniz. Böylelikle izin vermiş olacaksınız. Sağda bir hata çıktı ama çok önemli değil sanırım. Arada çıkıyor. Şimdi dedi ki great, your tweet about context windows in AI models has been posted successfully diyor. Başarıyla paylaşıldı diyor. Bakalım gerçekten de model context protokol hakkında bir paylaşım yapmış mı? Bakın böyle bir paylaşım yapmış 14 saniye önce. Demek ki artık Twitter hesabıma bağlanıp düzgün bir şekilde paylaşım yapabiliyor.